Alo. Sesim geliyor mu?
Dur bekle.
Ses. İlerlet biraz.
Bekle dur. İlerletince geriye sarıyor.
Alo. Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Ah güzel. Hadi kapatalım bu ekranı. Allah belanı versin.
Tamam. Aa, dur ben buraya gelecek.
Oo dostum. Ya chat'i göremiyor muyuz ya bir ekrandan?
OBS belki
OBS destekliyor mu?
<coughs> Stüdyo moduna gir.
Ayarlara bir girek. Neyine?
Aa yayın de, yayın de.
Tamam. Yayın. KDS post mi? Sunucu primi. Yok mu?
Stüdyo moduna gir.
Stüdyo modu ne oğlum?
Şurada var ya. Ha yok.
Stüdyo modu ne alaka? Oo.
Tamam hadi kaydı başlat.
Haydi gidelim.
Dur bir dakika. Ha, tamam yayın.
Ya ben chat'e görmek istiyorum abi. OBS chat görme şeyi yok. OBS YouTube yayın Chat. Chat'i ana ekrana mı?
Chat live.
Chat'i masa üstüne atma.
Chat live stream olmaz mı?
Chat live.
Yayıncılar için chat live stream.
Chat tamam. Ne nasıl? Aa.
How to add a chat on your stream. Go to streamelements.com and log in with your account. And here on the left, we go to Streaming Tools, Overlays.
Yok bu Twitch.
And here on the right side, click on New Overlay.
Ya bu çok fazla Twitch oğlum.
Leave it at 10.
Hayır.
Live stream chat. Tamam.
I'm streaming Valorant. I'm choosing the game.
<laughs> Bu ne oğlum?
Ya neyse sana oyun chat'i boş
Yeah, here it is.
<laughs> Valorant yazıyor.
veriyor.
Yeah, okay, now it's on the
Aa, Windows Valorant'ı çevirdi lan. E biz de Roblox'a çevirelim.
Tamam ya.
Nasıl yapacağız?
Sahne koleksiyonuna girsene bir yukarıdan sol. Yokmuş.
Paneller.
YouTube dur.
Oo.
Yayın hesabın giriyor. Yayını dur bir bakayım.
Benim şifrem ne?
Yayın hesabın gidiyor olabilir. YouTube dur. Evet, yayına şifren gidiyor.
Oo.
Yayın hesabın giriyor.
Lan.
Dur bir bakayım.
Benim şifrem ne?
Yayın hesabın gidiyor olabilir. Evet, yayına şifren gidiyor.
O olmaz o olmaz o.
Yayını durdur.
Arkadaşlar.